Edanur dosyasıyla devam ediyoruz değil mi? Fatma Hanım burada. Hoş geldin Fatma.
Ben hiç hoş gelmedim.
Ne oldu?
Ben sesimi kimseye duyuramıyorum.
Duyuruyorsun Fatma.
Duyuramıyorum.
Ha?
Adalet yerini bulmuyor. Biri iki kişi tarafından tecavüz edilen bir an önce çıkayım çabasını, konuyu farklı yere çevirmelerini,
Hı hı. Evet, konu bir farklı yerlere dönüyor zaten. O gelen bana da yazılan cezaevinden mektup.
ses kaydı var diyorlar, cuma günü soru işaretleri bırakıyorlar ya, madem bu ses kaydı var, neden kullanmadılar?
Ha. Hı hı. Hı hı.
Hani müvekkilisi içeride ya, hani böyle bir iddiaları var.
Hı hı.
Bize göndermek istemiyorlarsa neden o zaman savcılıkta kullanmadılar bunu? Böyle bir iddiaları varsa.
Şimdi o ses kaydına gelelim. Cuma günü hani bu aracı adam bağlanmıştı ya Musa.
Ses kaydı varmış para karşılığında.
Ha, dedi ya ses kaydı var elimde dedi. Edanur dedi bu davayı çekerim ama 100 bin lira para verirseniz çekerim demiş. Ses kaydı var dedi. Adam bize bağlanmıştı hatırlarsınız.
Ya
Gönder kardeşim ses kaydını dedik.
bir ses kaydı varsa niye canına kıysın?
Ses kaydını gönderdi.
Niye canına kıysın?
Bak ses kaydını gönderdi.
Fulya Hanım, Fulya Hanım bu 3 hafta oldu.
Şimdi dur. Dedim ki ben Fatma. Ben dedim bak bu ses kaydını dedim şey yapacağım. Yayınlayacağım dedim.
Göndermiş mi?
Gönderdi.
Var mı öyle bir ses kaydı?
Gönderdi. Ses kaydı var.
Ben duyayım mı?
Dedim ki ben bu ses kaydını yayınlayacağım. Bu sefer dediler ki hayır yayınlamayın.
Ben dinleyebilir miyim?
Ben sana bunu atmadık mı biz? Şimdi ben bunu, şimdi bu zaten şey değil, anlaşılmıyor.
Yok, ben dinleyebilir miyim? Kızım mı?
Ben ama dinledim. Böyle çok böyle kulağını falan koyman gerekiyor. Ya zaten anlaşılmıyor. Ben bunu versem.
Ben dinlesem.
Sen böyle ne yapacaksın biliyor musun? Ben sana dışarıda dinleteceğim.
Tamam.
100 bin lira diye bir teklifte bulunmuyor Edanur. Uydurdunuz. Dinledik. Attığınız kayıtları, ses kayıtlarını dinledik. Ben dinledim. Sana dinleteceğim Fatma. Benim her şeyim ortada. Benim yalanım, riyam yok kardeşim.
Abla yok öyle bir şey ya. Yemin ederim yok öyle bir şey ya.
Ne attı? Bak dinledik. Diyorum sen dinledin mi? O dinledi mi? Herkes böyle perdelerin altına giriyor, dinliyor.
Ben kızımı biliyorum ya.
Acaba yanlış bir şey mi kaçırdık falan diye.
Hiç öyle bir
Fulya Hanım, Fulya Hanım.
Öyle bir şey yok. Zaten öyle bir şey olmadığı için bak bizim o konuşmaları anlamayacağımızı düşündü herhalde.
Ekibiniz. Fulya Hanım, sizin ekibiniz şu an Gülergil'in evinde değil mi? Ya öyle bir çocuklar olsalar gidin evi lüks yerde mi yaşıyorlar ya? Oturdukları koltuğa kadar eski ikinci elden almışlar ya.
Evet Fatma para falan istememiş senin kızın.
Öyle bir şey yok ablam, yalan söylüyorlar ya.
İstememiş. İstememiş. Ses kaydı var.
Kendilerini temize çıkartıyorlar ya.
Açmış bir de telefonla işte Edanur davayı çekermiş şikayetini.
Ya hangi yüzden beni arıyor bu avukat ya?
100 bin lira verirsen bunun da ses kaydı var. Kim kandırıyorsun sen? Bir de attın. Kendi kazdığınız şeye düştünüz. Ses kaydı attın bana. Dinledik. Yok. Hani? Sonra bir de demiş ki işte size şey açarız. Dava açarız ses kaydını yayınlarsanız.
Ya duymak istemiyorum şu avukatın sesini ya.
Kardeşim niye attın o zaman bu ses kaydını?
Zaten bir şey yok içinde bir de.
Duymak istemiyorum, avukatın sesini duymak
Hem atıyorsun ses kaydını.
Uydurma.
Bak ses kaydını atıyor.
istemiyorum ya. Avukat.
Ben diyor göndereceğim ses kaydını diyor.
Delil uydurma suçu Fulya'cığım.
Gönder dedik, gönderdi.
Delil uydurma suçu.
Sonra da diyor ki yayınlamayın size dava açarım diyor.
Fulya Hanım. Fulya Hanım kızım niye?
Ya yayınlasam ne olur? Kendisi zaten rezil olur yayınlarsam. Bir şey yok. Para teklifinde bulunmamış ki Edanur.
Kızım şu an niye toprağın altında? Sesini duyuramadığı için toprağın altında. Ben de sesimi duyuramıyorum. Nerede bu adalet? Nerede bu devlet? Sesimi duyurmam için toprağa mı girmem lazım Fulya Hanım? Nefes alamıyorum ben.
Biz senin...
Sıla'da abi de
Biraz sabır.
Hayır. Bak şu an zaten...
elini kolunu sallayarak geziyorlar.
Ha, içerideler. Fatma.
Fatmacığım.
Tamam onlar da içerideler.
Yani istismar
Onlar
Ama
Yusuf ve Mehmet
ben
sakin bak.
içerideler zaten.
kaybettim. Sakin
Öyle
Biraz sabır.
olamıyorum.
deme.
Biraz
Öyle deme.
Ben nefes alamıyorum.
sabır.
Bir balığı
Biraz sabır.
Yani Yusuf ve Mehmet...
çıkarın sudan. Bir balığı çıkarın sudan. O balık nefes alabiliyor mu? Ben alamıyorum. Ben alamıyorum Fulya Hanım. Ben nefes alamıyorum. Alamıyorum. Kaç kadın daha ölecek sesini duyurmadan Fulya Hanım? Kaç kadın ölecek? Biz hangi ülkedeyiz Fulya Hanım? Ben buraya niye çıktım Fulya Hanım? Ben sesimi duyurmak için çıktım Fulya Hanım.
Ben bu Yusuf Mehmet'in tamam zaten içerideler.
Çıkmasınlar.
Edanur aynı tecavüz edenler. Zaten içerideler ya.
İstemiyorum ben.
Ben valla ben de abiye kafayı taktım.
Parmağı var. Ben de taktım.
Ben abiye kafayı taktım.
Elini kolunu sallayarak geziyor.
Yusuf Mehmet zaten içeride şu an.
Sıra abi de.
Sıra
Fulya Hanım.
Abi de.
abi de.
Fulya Hanım. Ben normal geçen bir vatandaştan şikayetçi olmadım. Savcılığa kadar şikayetimi verdim ben. Sıla'dan abi denen.
Adli tatil varmış ya.
Heh?
Adli tatil varmış ya. Adli tatilden sonra abi için gereği yapılacakmış.
Bu adamlar niye?
Hayır,
İyi de adli tatilin
Şimdi iki kişi adalet yerini buldu.
bu arada evet, hayır.
bitmesini mi beklemek gerekiyor hocam?
Evet, savcısı var ya.
Abi verilen adreslerin hiçbirinde yok.
Tamam.
Bulunacak.
O zaman niye kaçıyor?
Hocam bulunamaz mı ya? İğne deliğinden çıkartıyorlar yani.
İşte var.
Geçen gün bağlanan hanımefendi onun yanındaydı işte.
Sıkıntı var.
O konuşturuyordu arkadaşı olan.
Ha, evet.
E abi suçsuzsa ne kaçıyor böyle o zaman?
Evet, evet.
Madem abinin hiç suçu yok, niye kaçıyorsun? Git
Evet,
Evet Fulya Hanım.
ifadeni ver.
evet.
Hiç suçun yok olmayan bir insan kaçar mı Handan abla?
Doğru.
Hiç suçun yok, niye yerinden kaçıyorsun?
Fulya Hanım, Fulya Hanım
Hayır, git de ki beni arıyormuşsunuz.
Evet.
Ben bildiklerimi anlatacağım.
Evet.
Evet.
Niye kaçıyorsun?
Konuş.
ben normal bir vatandaştan şikayetçi değilim.
Hayırsever.
Tamam, adalet benim kızım toprağa girdikten sonra iki kişi tutuklanıp şu an ceza yerinde değil mi? Cezaevinde.
Evet.
Peki benim kızım şüpheli bir evde ölüyor, öldürülüyor veya süs veriliyor. Öldürme, intihar süsü veriliyor değil mi?
Evet, o evde neler yaşandığını bilmiyoruz.
O evde ne yaşandı?
Şüpheli bir ölüm. Evet.
Açığa çıkarsınlar.
Abinin o evinde.
Ben nefes alamıyorum. O abi Sıla da içeriye alınsın.
Hı hı. Evet.
Onlar da bir ya...
Şimdi şu
Fatmacığım biraz sabır.
Ablacığım nefes alamıyorum.
Dosya tetkikte.
Ben nefes alamıyorum ya.
Yusuf'un avukatı hatta Fatma.
Hangi yüzden bağlanacak bu adam ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.